Sevgili arkadaşlar, 1996'dan 2015'e kadar Unkapanı müzik piyasasında hem müzikle uğraştım hem de müzik dağıtım şirketim vardı. Tabi orada yaşamış olduğum bir anımı anlatmak istiyorum. Anım şöyle, abdestle ilgili. Bizim Unkapanı çarşımızın arkasında küçük bir camimiz vardı. Oranın imamı da Karadenizliydi. Bir gün böyle Ağustos sıcağında arkadaşlarla bir yere giderken elimde pet şişe vardı. Hava da sıcaktı. Dedim ya dur camiden şu pet şişeyi doldurayım. Hani başımız yanar, arada bir saçımızı ıslatırız hiç değilse başımız yanmasın diye. İçeri girdim, orada benim hemşerim Erzincanlı bir çaycı var alt katta. Ona gusül abdestini anlatıyordu falan. Ben de güldüm. Dedim ki hocam dedim, toprağıma önce ruh abdestini anlat, gusül abdestini anlaması kolay olur falan. O da dedi ki o nedir uşağım dedi. O çaycı da dedi ki hocam dedi sen ona bakma kafanı karıştırır falan dedi. O da dedi ki uşağım niye öyle diyorsun dedi. Uşak iyi bir şey söyledi de ben anlamadım dedi. Ben de yanıma çağırdım. Dedim gel otur. Çeşmenin başındaydım. Yanıma oturdu. Dedim ki hocam bak ben burada ihtiyacım suya var. Ve bu pet şişeyi suyla dolduracağım değil mi? Şimdi temiz suyla doldursam temiz suyu kullanırım ama bunun içine pis su dolduralım. Kapağını kapatalım. Dışarıdan omoyla, tursille, sabunla, şampuanla yıkayalım, tertemiz olsun. Ama bunun içi bize lazım. İçi pis olduktan sonra dışının temiz olmasının bir anlamı var mı? Yok dedi. İnsan da öyle işte. İnsanın da içini değerli kılan o can dediğimiz veya da ruh dediğimiz o ilahi yapı eğer parazitli olursa, yani virüslü olursa, ne kadar dışarıdan abdest alırsa alsın kişi ne oluyor? Bu kişi yine de kirli olmuş oluyor aslında. O yüzden Kur'an ne diyor? Ne dediğinizi bilmediğiniz zaman namaza yaklaşmayın diyor, değil mi? Yani aslında burada ruhsal bilinçte, yani akıldaki bu temizlikten bahsediyor sevgili hocam dedim. Ve anlayınca bana teşekkür ettin. Ben de dedim ki zaten bu ruhsal temizliği bilen kişiler haydi haydi bedenini temizlemesi gerektiğini çok iyi bilirler sevgili arkadaşlar. Tabii ki onun da hoşuna gitti, teşekkür etti. Beni her gördüğünde ayağa kalkıyordu, saygı gösteriyordu. Hatta bana takıldı, dedi ki uşağım sen cumaya geleyim misin dedim. Ben de dedim ki hocam arkana göz taktır veya da kamera taktır, gelip gelmediğime bakarsın falan diye şaka yaptım.
Şimdi bizi değerli kılan, bu bedeni gezdiren enerji, yani can enerjisi, eterik enerji, ilahi enerji değil mi sevgili arkadaşlar? Bu bedeni değerli kılan odur. O temiz olmadıktan sonra dıştan yıkanalım, ne yaparsak yapalım, ruh kirli olduktan sonra aldığımız abdestin bir anlamı kalmaz. O yüzden Kur'an ne diyor? Adaletli ve ahlaklı yaşayın, kinden, nefretten, hasetten, dedikodudan uzak durun, kul hakkı yemeyin. Bir kişiyi çalıştırıyorsanız alın teri kurumadan emeğinin karşılığını verin diyor. Evet, ruhsal temizliğin her daim bütün insanlığa yayılması dileğiyle hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Aşk ile kalın, Yaradan aşkıyla kalın.